İnan bana, bu şiir de özlediğimden değil, yanlışa kapılıp yalnızlıkla yazıyorum sana. Kapandı sana dair bütün sayfalar, iyileşti onca iyileşmez dediğim yaralar. Kalemim kendi kendine gelin güvey oluyor bu aralar. Bir unutmak istediğimde fuzuli yere adını karalar. Elimde olmadan ve bana sormadan, ama özlediğimden değil, dediğim gibi unutmak isterken bütün bunlar. Ansızın gelirsin aklıma, en olunmaz vakitlerde, en uykusuz saatlerde, seni unutmak isterken beynim hayalini bir bir kirpiklerimde sıralar. Hatıraları, yaşananları, ne kötü yanın varmış, yanımda olmadığın halde deli yanım hala adını sayıklar. Ama inan ki özlediğimden değil, unutmak isterken bütün bunlar. Unuturum derken elbetlere sığındırdığım kaçıncı şiirsin bilmiyorum. Yazarken tükenir dediğim kaçıncı belki. Bu son. Bu son derken üst üste biriken sayfalar, kırılan kalemlerin yanında dökülen onca yaşlar, hayaller ve kaybolan umutlar, hepsi boşu boşuna. Ama inan, özlediğimden değil, unutmak isterken bütün bunlar.